O seni bulur ya. Allah ya of.
Kesmen lazım. Ortadan ikiye kes.
Heh.
Komple gidiyor mu anneciğim?
Gelmiyor yayın.
Niye gelmiyor?
Bir de kaç aboneyiz? 14 aboneyiz şu an.
Yenile bir sayfayı.
Lan bunu niye bu kadar az?
Heh. Tamam.
4 abone miyiz mi?
Bilmiyorum geldi.
Ortak kanalında 4 abone mi?
Utku sen ekmeksiz mi oğlum?
Ekmeksiz.
Tamam.
Utku yayına gel yayına. Açıldı şu an. Duyuyorsun değil mi? Bilmiyorum.
Gel gel.
Duyuyor mu?
Gel bakayım bak.
Tamam. Ses geliyor mu?
Ne?
Ses geliyor mu?
Geliyor iyi.
Tamam.
Ses çok iyi.
Ses çok iyi. Ama şu an ben tabletten giremiyorum. Utku Anka yani Utku geldi. Çok acıktım. Yerinde dur. O seni bulur ya. Hem olur. Ellerin olur ya.
İlk like.
İlk like Utku'dan geldi. Tamam bu sefer adam akıllı.
Senin çöpe gittiğin anda şu anda.
Çöpe gittiğim anda mı?
Çöpte bak. Ha yayına geçtim tamam.
Ha sen canlıda değil miydin?
Canlı yayın konuş.
Evet. Bir kişiye düştü. Herkes gelsin, herkes gelsin, herkes gelsin. Oo. Oh teyze gözleme yapmışsın ha. Utku sen komple kulaklığı tak bence. Ende dur, o seni bulur ya, eri olur. Birinci bölümdeki o nesne. He. O ne lan?
Aha yeşil ekran oldu lan.
He?
Yeşil ekran oldu.
Aynen yaptım. O ne lan siz geldi aklıma.
Havuç ister misin?
Aynen kardeşim. Pıçiu pıçiu pıçiu.
Ben bunu böyle doğrayayım.
Hi young people.
Kaç tane patlıcan vereyim?
<laughs>
Yayın bayağı geç geliyor.
Olur ya. Cepte dur.
Biber?
O ne lan?
Bunlar da tamam ben bahçeden koparım istersen.
O ne lan? Elinde dur. O seni bulur ya.
Ya tatlı olur.
Gıfı, gıfı ne lan? Gıf. Şair burada ne anlatmak istemiş? Gıfı.
Ezberler bunların üstünden veriyorum.
<laughs> Utku gıfı yazıyor. Ayağı görülen çocuk şurada kenarda. Gıfı ne demek lan?
Random atıyorum.
He, random atmış. Gıfı.
Random atıyorum, random.
Tamam, gıfı. Gıfı. İki kişi var şu anda. Yeşil ekran yaptım gene. Olo rengi. Bu yeni bir renkmiş. İlk insan yeni keşfetmiş bu rengi. Gumball var burada da. Burada Minecraft var. Oha, Minecraft'a geldik. Arkadaşlar Minecraft. Minecraft'ta ayağım var. <laughs> Bunları göstermeyin, ban yerim. I like that people from other countries also know about Kral Şakir. I'm Turkish. Yeah, I still watch King Şakir. Ama kimse niye kimse bir şey yazmadı daha.
Kime başka?
Gıfı.
Ben dedim.
Biri beni aradı, geri kapattı. Neyse. Ya dedi dur. Seni bulur. Biri Anka nasılsın? Karşında gördüğüm gibiyim. <laughs> Yayın yapıyorum. Sen kulaklığı full tak. Seni bulur ya. Ben de kendi kulaklığımı takayım tablete. Oradan dinleyeyim. Hani anladın mı? Kulağıma gelsin. Hani anladın mı? Hani ses gelsin. Anladın mı? Hani anladın.
Yayın çok, çok geç geliyor.
Anladın mı? Hani anladın o şeyi. Anladın mı?
Bana anladım mı olamam diyor şimdi.
Onu ben çünkü şu an dedim.
Nasıl sıcaklar?
Anladın mı? Yani
İnanılmaz dedim.
Hadi şey yap bari.
ne yapayım?
Emoji söyle.
Emoji ne?
Moderatörlük için. Yapmıştın ya. Neydi bu? Şunu yapmıştık ya. Şimdi farklı bir emoji söyle, onu yapayım.
Seni bulur ya. Ha yok lan. Hepinize ve hepinize. Ben kendi yayınıma giremiyorum.
Ha, 4 kişi var.
4 kişi oldu şu an, bilmiyorum. Zaten vardı.
Kaç kişi var şu an?
4 kişi.
5 oldu.
Utku amcam bu senin
Heh, şu an girdim yayına.
sıcak olabilir, dikkatli ye, tamam mı?
5.
Afiyet olsun.
Utku damağın kapalı mı yavrum?
Bir kişiye düştü gene.
Yemek yiyorum.
He?
Yemek yiyorum.
Tamam ama sabah da kalkmamışsın oğlum.
Yayın aşırı geç.
Bunun işi bitti herhalde annem.
Çok geç.
Eyvallah.
Değil mi?
Tamam.
Aşırı geç dediğin şimdi geldi.
Kanka. Kanka başka yok bak ona göre. Tamam mı?
Şuraya koy.
Çok şey yapma ama.
Ne yapayım?
Dikkatli ol orada nasıl bu? Kapatın canlı yayını şimdi ya yemek yiyin.
Hayır ya. Tamam.
Kara kızım, sen de bu sarmaları yer misin?
Ben ne yiyeceğim? Ben ne yiyeyim?
Çok sıcak.
Köfteleri yapayım.
Haydi.
Ne kalmış?
Annem yağları çıkardı mı ki?
Ne yazsın?
Sabah konuştuk, yağ çıkaracaktı bugün.
Merak ediyorum. Çıkar mı?
Ne yağısı? Ne yağısı?
Kuyruk yağı.
Ha?
Kuyruk yağı.
Nerede kuyruk yağı?
Buradan çıkaracaktı ya, sabah konuştuk ya.
Ne yapacaksın onu?
Hani köfte yapmak için çıkaralım, erisin de köfteyi yapalım diye konuştuk ya.
Anladık. Aklıma o ne lan sözü geldi.
Çıkardım mı?
Artık yazma.
Çıkarayım mı?
Soracaklar bu kadar. Köfteyi yapamasın.
Ha şimdi yoğuracak mıydı?
Ne zaman yok kıyma kalsın bozulsun mu? Ne zaman yoğuracak?
Artık akşama yoğur. Akşama o zaman.
Kebabı gelse mi koyacağız?
Olur herhalde.
Ha. Ya zaten yağ var kebabın içinde.
Yok hiç.
İçin bile yok.
Yok onda hiç ya.
Nasıl hiç yağ yok ya?
Baklava gelmez, yeni karakter gelmez.
Bence siz yağı hiç kullanmayın. Direkt kıymadan köfteyi yapın gitsin.
Kıyma bembeyaz zaten. Nasıl yağ yok? Aşkım sence bu kıymada yağ yok mu?
O zaman yarısını koyarız anne.
Köftelik o zaten be. Kıyma.
Ha.
Yağlıdır yani köfte.
Yani bayağı bir yağlı hatta. Bak böyle.
Köftelik aldık be ya köfte.
Beyaz.
O zaman koyayım onu yukarı dolaba. Koymayacaksanız.
İnternet gitti bu arada.
Bunu köfte yapıp buzluğa koyacaksan olur. Bunu koymayacaksan olmuyor. Ay, konuştuk ya sabah.
Tamam, onu konuştuk.
Var ama çok kötü.
Tamam, olmaz o zaman yani şey koyulmayacaksa içine. Ya da bekleyeceksiniz, yarın yapılacak kıyma.
Bundan koyarsak mı?
Evet. Ama hemen pişecek o zaman.
Ne oldu?
Aha, tamam. O pişecek.
Niye?
Ne oldu?
Ya buzlu ya. Çözdürüp tekrar
Ne oldu?
Ee, ha,
dolduramazsın.
Ben de öyle yapacaktım da.
Bir şey yok.
anladım anladım.
Olmaz dedi hemen. Onu konuştuk anne.
Ya kıymayı köfte yapacağız, buzluğa koyacağız ya da yarım köfte yapıp hemen yiyeceğiz.
Anne öyle de olmuyor ama.
Tamam. Köfte yiyeceğiz zaten yarın akşam.
Evet.
Yiyeceğiz. Sıkıntı değil anne. Yapacağız, yiyeceğiz. Onun için en azından birazını kırayım bakalım. Erisin ama yarım.
Allah'ına selam verdi bak.
Ha?
Allah'ına selam verdi bakayım yazmış.
Kapatıyorum yayını, hadi baba.
Ne yapıyor baba?